Son olarak göstereceğim figür, oyuncak, ne derseniz buna deyin. Bunu neden satıyorsun, satmaya utanmıyor musun şeklinde değil. Bunu almaya utanmıyor musun diyeceğim. Ya da arkadaşına vermeye utanmıyor musun diyeceğim. Yani satıcının bir suçu yok. Üreticinin ve alıcının suçu var bence. Şöyle bir hediye kutusu. 120 liraya satıyormuş. Gayet güzel. Arkadaşına hediye edersin değil mi? Bana mesela biri hediye verse çok sevinirim. Çünkü hediyeleri çok severim. Şimdi biri geldi sana bu kutuyu verdi. Çok da mutlu oldun değil mi? Sana hediye aldı diye. Bu ne? Kutunun içinden çıkana bak. Yani bunu bana biri verse, hani başta sevindim ya hediye verdi bana, benim çok mutlu oldum falan diye. Sonra bu çıktı. Ne yaparım? Ne diyebilirsin ki? Yani ne diyebilirsin? O anda yalandan bir gülümsersin, gülersin.